Kaldığımız yer inşaat. Şu anda gördüğünüz gibi, çektiğiniz gibi inşaat sektöründe kalıyoruz.
Ev vesaire bulamıyoruz. Kiralar çok fazla, aşırı derecede pahalı. Herhangi bir indirimden yardımda bulunan da yok. Biz şu anda kentsel binalarda kalıyoruz. Evimiz olmadığı için. Herhangi bir ev tutabilme gücümüz de yok. Hiçbir yerden hep yargı aldık her yerden. Hiçbir yerden yardım almadık. Herhangi bir yardımımıza da olumlu talep verilmedi. Çevre tarafından da hiçbir şekilde bir yardımda bulunmadı.
Burada neden kalıyoruz şunu söyleyeyim. Kiraların yüksek olduğundan dolayı, zamlardan dolayı geçinemiyoruz. İşimiz yok, gücümüz yok. Ondan sonra e, her şey çok pahalı olmuş. Ev kiraları pahalı olmuş, emlakçılar pahalı olmuş. Yani parasızlıktan, imkansızlıktan.
İşte temizlik en önemlisi, temizlik sıkıntısı. Hijyen. Yemek, su ve elektrik. Ki daha önce mumdan dolayı yangın çıktı. Çocuğumun her yeri yandı.
Sonradan burada adam işinden oldu.
Su dediğim gibi çeşme camiden vesaire dolduruyoruz. Mamasını biraz daha zaten görürsünüz. Tüp, tüplü kullanıyoruz.
Karnınız.
Ki o da zaten genelde olmuyor. Hani
Ne istiyorsunuz peki?
ya tekrardan hani söylediğim gibi tek göz olsun. Ama hijyeni ve çocuğumun yemeği yapabilecek, rahat rahat yerde her çocuk gibi, her bebek gibi emekleyebileceği, mamasını yiyebileceği, rahat bir dağıtsın ve oyuncaklarını vesaire. Temiz, sağlıklı bir şekilde büyüyebileceği tek göz de olsa bir ev istiyorum.
Bir yandan hurdaya murdaya çıkıyoruz. Geliyoruz onu satacağız derken burayla uğraşamıyoruz. İçicileri şeyler hep burada, onlarla kavga dövüş derken o ayrı bir olay oluyor.
İşte gözüne ışık vurmasın diye önlem alıyoruz.
Ben bu sızda bu suyla çocuğa mama yapıyorum. Bu suyla ben çocuğa mama yapıyorum.